Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün benim çok beğendiğim zarif bir model sizlerle paylaşmak istiyorum. Dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Bu modeli ince iplerle, kalın iplerle, dilediğiniz her iple uygulayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız 6 ve katları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz 6 ve katları, sonda da 5 tane zincir fazla çekiyorum. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. 4. hatta 5. zincire bir tane trabzan. Diğer zincire aynı şekilde trabzan. Modelin kurulumu için ilk sıramız bu şekilde bir sıra trabzan çalışıyoruz. Sizler yelek yaparsanız altına, yani başlangıca lastik çalışması yapabilirsiniz. Hemen üzerine modeli de uygulayabilirsiniz. Etol şal olarak çalışmak isterseniz benim şu an yaptığım gibi trabzanda çalışabilirsiniz. Sık iğne de yapabilirsiniz birkaç sıra. Tercih sizlerin arkadaşlar. Ben bu şekilde bir sıra trabzan yapmayı tercih ettim. Alt sıra için sizler kendi zevkinize göre hangi alanda çalışmak isterseniz alt sırayı ona göre ayarlarsınız. Hatta zincir üzerine de başlanabilir arkadaşlar. Hemen trabzanımı da yaptım. Hatta trabzanı yaptıktan sonra saymak istiyorum sayıların denk gelmesi için. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2 tane fazla trabzan yaptım. 6 ve katları bir tane ya da iki tane trabzan fazla yaparsanız daha iyi olur. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. 1, burayı saymıyorum. 1, 2 tane trabzan atlıyorum. 3. trabzanıma bir tane Üçlü trabzan çalışıyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bakın ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanın belinden geçtim. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde toplam 6 kez aynı çalışmayı yapıyorum. Daha sonra ikisini bir topluyorum. Diğerlerini de tek tek bu şekilde topluyoruz. Hemen bir zincir. Bakın burada aralıklar oluştu. Bu ilk aralığa geçtim, bir sık iğne. İkinci boşluğa geçtim, bir sık iğne. Diğer boşluğa geçtim, bir sık iğne. Diğer boşluğa da bir sık iğne. Burada iki taneyi bir kere de topladığım için hemen arasına geçiyorum. Buraya da bir sık iğne. Bakın modelin ilk sıra kurulumu bu şekilde devam edecek. Tığımı sarıyorum. Bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir tane üçlü trabzan. Bir, iki zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Trabzanın belinden geçtim. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bu şekilde 6 kez aynı işlemi yapıyorum. İkisini bir topladım. Kalanları tek tek kapatıyoruz arkadaşlar. Bir zincir. Bakın burada aralıklar oluştu. İlk araya bir sık iğne. İkinci, üçüncü aralığa bir sık iğne, dördüncü aralığa bir sık iğne. Burada ikisini bir topladığım için şu şekilde tığımla tam arasına geçiyorum. Bir sık iğne. Bakın modelin ilk sıra kurulumu bu şekilde sıra sonuna kadar devam edecek. Tığımı sardım. İki tane trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma ikili trabzan. Tığımı sardım. Bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir tane üçlü trabzan. İki zincir, ilmeğimi uzattım. Trabzanın belinden geçiyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. 6 kez aynı işlemi uyguluyorum. Bakın 6 tane. İkisini bir kere de diğerlerini şu şekilde tek tek kapattım. Bir zincir, ilk ara boşluğa bir sık iğne, ikinci, diğer ara boşluğuna 3, diğer ara boşluğuna 4. Burada iki tane bir topladığım için tam ortasına geçiyorum. Bir tane sık iğne, tığımı sarıyorum. Bakın 1 2 tane zincir atlıyorum. Pardon. 1 2 tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma 1 2 3 ya da başta 5 tane zincir çektiğim için tığımı iki kere sardım. 1 2 3 uzunca bir üçlü trabzan yaptım. Diğer kenarımızla aynı denk gelmesi adına. Bakın modelimizin kurulumu ilk sıramız bu şekilde. Şimdi hemen 1 2 3 4 5 5 tane zincir çektim. Burada 1 2 3 4 5 tane sık iğnem var. 5. yani tam tepe noktasına bir tane sık iğne. Hemen modele bakıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten bu ara çok fazla model çıkarıyorum. Evet. 1 2 3 4 5. 5 tane zincir çektim. Buradaki trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. 5. sık iğneme, yani tam tepe noktamıza bir sık iğne. 5 zincir. Buraya bir altta yaptığım gibi ikili trabzan. 5 zincir. 5. sık iğneme bir tane sık iğne. 5. sık iğnemin üzerine tekrar bir tane sık iğne. 1 3 4 5 tane zincir. Tığımı iki kere sardım. Bakın burada 1 2 3 4 tane zincirim var. Dördüncüsüne hemen 1 2 3. Sanırım buradaki zincir fazla çektik arkadaşlar. Evet. Buradaki zinciri 3 tane yapalım. Evet. 1 2 3. Bakın modelin ikinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Şimdi hemen ne yapıyoruz arkadaşlarım? 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada gördüğünüz sık iğnemin üzerine 1, 2, 3. Üçlü trabzan. Burada çalıştığım gibi bir tane üçlü trabzan, 2 zincir, ilmeğimi uzattım. Tekrar 6 kez ilmek topluyoruz arkadaşlar. 5 ve 6. İkisini topladım. Kalanları bu şekilde tek tek topluyoruz. Bir zincir, ilk arama giriyorum, bir sık iğne. Bütün gördüğümüz aralara birer tane sık iğne. Burada iki ilmeğimin de tam ortasına geçtim. Bir sık iğne. Bakın ikinci, birinci sıra, ikinci sıra. Modelimizi tekrar bakın alt sırada olduğu gibi aynı işlemi uyguluyoruz. Bu arada model iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın şimdi tığımı sardım. Burada 5 tane zincirim var. Hemen 1, 2, 3. zincirime bu şekilde tığımla batıyorum. Bir yarım trabzan, tığımı sarıyorum. 1, 2 zincir atlıyorum. Diğer zincirimin 3. yani tam ortasına battım. Bir yarım trabzan. Bakın hatta burada tığımızı sarmadık sanırım. Tığımı sardım. Hatta iki kere saralım. 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime yarım trabzan. 1, 2 zincir atlıyorum. Diğer zincirimin de üçüncüsüne bir yarım trabzan. Üçünü bir topladım. Kalan ikiyi topladım. Bakın. Şimdi tekrar tığımı iki kere sardım. Sık iğnemin üzerine 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 2 zincir, ilmeğimi uzattım. 6 kez trabzanın belinden doluyoruz ve burada ilmekler çıkarıyoruz. 6 tane oldu. İkisini topladım. Diğerlerini tek tek topladım. Bir zincir. Ara boşluğuma bir sık iğne, diğer ara boşluğuna bir sık iğne. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapıyoruz. Tığımı iki kere sardım. Burada 5 tane zincirim var. 1, 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir yarım trabzan, tığımı sarıyorum. 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane yarım trabzan. Bakın 3 ilmeği bir kere de, kalan 2 ilmeği bir kere de topladık. Tığımı iki kere sardım.
Bir tane üçlü trabzan, iki zincir, tekrar trabzanın belinden doluyoruz ve ilmek çıkarıyoruz. 3, 4, 5, 6 ilmeğimle ikisini bir topladım. Diğerlerini bu şekilde tek tek topluyorum. Bir zincir, ara boşluklarına sık iğne yapıyorum. Tekrar sık iğne ve tekrar sık iğne. Bakın burada tığımı iki kere doluyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirim var. 4 tanesini bırakıyorum. 5. zincirime 1, 2, 3. Yani bu kasmasın. Sizler bunu dörtlü de yapabilirsiniz. Beşli de yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Daha sonra 5. sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne. Tekrar bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki topladığımız ilmeğin üzerine ikili trabzan. Yani ilk sıraya geri döndük. Hatta şu şekilde sizlere göstereyim. Birinci model, birinci sıra, ikinci sıra. Diğer modeli kurarken de gördüğünüz gibi bu baklavayı zincirlerin üzerine batarak bu şekilde ayarlıyoruz. Bu modelden sonra ilk sırada yaptığım gibi aralara tekrar trabzan, diğer modeli uyguladığımız sırada da bu baklavaları yapıyoruz. Yani aslında her iki sırada bir aynı modeli uyguluyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet. Bakın burada büyütülmüş hali daha belirgin. Gerçekten çok şık, zarif bir model. Kesinlikle öneriyorum. Bu modeli çalışmalısınız arkadaşlar. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.